Halk T V yazarı Murat Ağırel bugünkü köşe yazısında Türkiye Gençlik Vakfı'nın Kim Milyoner Olmak İster adlı programa katılan kadın üyelerini yarışmacı olarak gönderdiğini iddia etti. İşte Murat Ağırel'in o yazısı. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Son günlerde Türkiye Gençlik Vakfı yani TÜGVA çok konuşulmaya başlandı. Bakın en başta şunu söyleyeyim. Her yıl belediyelerden ve kamu kurumlarından milyarlarca lira destek alan bu iktidar yanlısı vakıflar A K P'nin ardından bir bir yok olacak ya da kapanacak. Biz de ileride beş, on, on beş yıl sonra bir ismi araştırırken geçmişine baktığımızda TÜGVA'yı görünce diyeceğiz ki, ha bir dakika orada dur bakalım, sen yıllarca bu milletin sırtında kambur olmuşsun, kenara çekil. Ortaya çıkan son belgelerde bu dönemin yavaş yavaş geldiğini bize anlatıyor. TÜGVA Başkanı Enis Eminoğlu da belgelerin doğru olduğunu, içeriden yedeklenerek sızdırıldığını kabul etti. Sahte olma veya oynama yapılma olasılığını göz önünde bulundurarak evrakları incelemeye ve araştırmaya başladım. Ben de incelerken garip, hakikaten çok garip bir ayrıntı yakaladım. Belgelerin içeriden sızdırıldığını kabul etmeden önce TÜGVA Başkanı Enis Eminoğlu'yla da görüştüm. Ortaya çıkan şeylerin yalan olduğunu, vakfa kumpas kurulduğunu söylemişti. Ben evrakları incelemeye devam ettim ve doğrulattığım iki belgeyi de yayımladım. Halen de bunları araştırmaya devam ediyorum. Şimdi gelelim beni şaşırtan dosyaya. Adı İş Takibi Dosyası. İçinde görevli isimler var ve görevli oldukları konu belirtilmiş. Görev olarak on üç Aralık iki bin on altı yazılmış. Görevin konusuysa Kim Milyoner Olmak İster yarışmasına katılacak bayan yarışmacı sayısı ve her çarşamba günü öğleden önce kadın katılımcılarının programa kaydı yapılması istenmiş. Karşısında da yapıldı kaydı yazılmış. Uzunca düşündüm, acaba yarışmaya izleyici mi gönderiliyor, yarışmacı mı diye araştırmaya başladım. Bu yarışma programı iki bin on bir yılından itibaren A T V ekranlarında yayınlanmaya başladı. Adı değişti, yapımcı şirket battı vesaire. Belgeleri tekrar inceledim ve belgeleri gönderen kişiye yine ulaştım. Bu dosyayı sordum, şu iddiaları öne sürdü. Evet, bizzat ben şahidim. Esat Erdoğan koordinasyonunda kişiler gidiyordu. Gelir olursa bir kısmı vakfı olacak şekilde ayarlama yapılıyordu. Şu an E P H'ta çalışan o dönem Genel Başkan Yardımcısı Suat Kır yapıyordu. Sonra Rabia Kazak Hanım'a bu görev verildi. Suat'ın bırakmasının sebebi Yunus Becit'in eşinin yarışmaya katılması oldu. Suat Kır daha önce Berat Albayrak'ın özel kalem müdürlüğünü yapıyordu. Belgede belirtilen tarih aralarında çıkan yarışmacıları araştırdım, inceledim, ilginç isimler karşıma çıktı.
Gerçekten TÜGVA üyeleri ve yönetim kurulu üyeliği yapmış kişinin eşi yarışma programına yakın aralıklarla katılmış. Mesela TÜGVA Yönetim Kurulu'nda yer almış birçok devlet bankasının işini yapan Papilyon Ajans'ın sahibi Yunus Beçit'in eşi gerçekten yirmi iki Nisan iki bin on yedi tarihinde yarışma programında yer almış. TÜGVA üyesi Şerife Tuğçe Doğan on bir Mart iki bin on yedi tarihinde katılmış. Hatta programın reklamında TÜGVA üyesi olduğu da özellikle belirtilmiş. Yine katılan Hicret Kızılkaya yirmi beş Mart iki bin on yedi tarihinde programa katılmış. Hemen daha önce röportaj için genel merkez toplantısında yer alan Yunus Beçit'e ulaşmaya çalıştım. Ne şirketinden ne de cep telefonundan ulaşabildim. TÜGVA Genel Merkezi'ni aradım, sordum. Yaptığımız açıklama haricinde bir açıklama yapmayacağız dediler. TÜGVA Mütevelli Heyeti üyesi A K P İstanbul İl Yönetimindeki Rabia Kazak'a sordum. Bu iddiaları yalanladı. Tüm taraflara ulaşmaya çalıştım gün boyunca, ne yazık ki genelde kapı duvarla karşılaştım. Sarmal kitabımda da TÜGVA ile ilgili çok geniş araştırma sonuçlarını yayımlamıştım. TÜGVA ile ilgili Berat Albayrak'a gönderilen mailler, ailenin yönettiği Turkuaz Holding, Turkuaz'ın sahibi olduğu A T V ve orada yayımlanan yarışma programı. İnsanın aklı almıyor. A K P'si, TÜGVA'sı, yöneticisi, danışmanı, vekilleri vesaire bir örgütlenme nasıl bu kadar hak yiyebilir? Binlerce kişinin katıldığı eğlence programında bile araya adam sokabilmek herkesin aklına gelmez.